Selam arkadaşlar, Roleplay Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün seri kaldığımız yerden devam edeceğiz. Guishbuink ile. <laughs> Önemli kısmını. <laughs> En son ara görev yapmıştık. Aa evet, adamlarımızdan biri level atlamıştı. Bakalım böyle burası nasıl değişecek. Oy, çok daha güzel oldu. Nelerimiz açıldı? Ha, ya açılmadı. Şu aşağıya gidebileceğiz. O zaman buna vermek mantıklı mı? Büyük gücüne gideceğiz buradan sonuçta. O zaman verelim. Çünkü canımız doluyor ultimizi, eşsiz yeteneğimizi kullanınca. Ve eşsiz yeteneğimizi <laughs> ulti diyeceğim arkadaşlar. Ulti daha kolay. <laughs> Aa, can gelişimi ilk kez görüyorum. Bir de zamanla bir şeyler eserler bulacağız. Eserlerle bizim bu yeteneğimiz daha da gelişecek gibi duruyor. O zaman bir görevimize bakalım. Kimi alacağız yanımıza, kimi götüreceğiz? Karar verelim. Bir de biz bekleyin şeyle konuşmadık hiç. Bizim büyü avcısıyla. Heh. Sen kocanı serbest bırakmak istediğini söylüyorsun. O büyücü mü? Evet. Benjiro ilk başta da büyücülere neye karşı olduğumuzu gösterdik. Ve onu nasıl korkuttuklarını gördüm. Normalde onlardan ayrılmak istiyordum. Ama benimle birlikte bir anlaşma yaptılar Benjiro'yu korumak için. Ben onlara söz verdim, durdum orada. Tahmin edeyim. Sen sözünü tuttun ama büyü avcıları sözünü tutmadı. Evet. Sonra kaçma planı yaptım. Sonra kimi kurtarabilirsem kurtardım. <laughs> O da sen çıktın. Şanslı bir. Ama biraz da kulağa çok sinsi bir plan gibi şey geliyor. Yalan olmasın. Ya da ben insanlara kolay güvenemiyorum. Çaktırmayın. <laughs> Ama şu an düşünüyorum ki o karanlık bir zindanda şu an soğuktan titriyordur. Bu beni Onu bir gün geri getireceğiz Gideon. Sözüm sözdür. Gideon'un sorusu. Bir sorun var Sylas. Umarım bunu kişisel almazsın. Eğer seni affederim öyleyse. Nasıl hissettiriyor büyü kullanmak? Hiç böyle bir şey soru gelmemiş şu zamana kadar. Yani benim büyüm iki katmanlı. Bir başkalarının büyüsünü okuyabilirim. Yani bu yüzden büyü avcılar ilk başta beni neden değerli buldu. Diğer parçası da diğerlerin büyük gücünü alabilirim. Ödünç alabilirim. Zor açıklamak. Onları kavanozlamak ve arındırmak. Sanki senin damarların saf ışıkla dolması gibi. Bazı büyücüler için büyü kontrol etmek zormuş. Senin için aynı mı? İlk başta evet. İlk kazanı olduğu zaman bu yüzden şeylerin arkasındaydım. Demir parmaklıkların. Ben o zaman başka bir çocuk kurtarmaya çalışıyordum. Ama sonra kontrolümü kaybettim. Aa evet. Diğerleri söyledi bana. Senin hakkında sorduğumda. Sen nasıl hissediyorsun? Büyücülerle sarılı olmak. Pek değil. Bu bana Benjiroli hayatımı hatırlatıyor. Ve bana huzur veriyor. Biraz eşsiz. Garip. Biraz garip. Hala propaganda inanmama rağmen büyücülere imreniyorum derinden. <laughs> Büyü tamamen kanadı. Dünya ne kadar geniş ve harika oldu. Hiç bu yönden düşünmemiştim. Büyü sadece bana yardım ediyor. Tek istediğim şey adalet. Yani mageseeker neden katıldı filan. Onları çok konuşmak istemiyorum. Ama öncelikle bunları açabilmek için sadece ana görevleri yapabiliyoruz. Ara görevleri en son yaptırıyor, alabiliyoruz. Ya zaten büyük ihtimal ben hiçbir şey bırakmadım geride de. Konuşmalar dahil. Zaten onun için ayrı bir bölüm yapmayı planlıyorum. Sadece konuşmaların olduğu. O zaman gidelim. Yağma yağma yağma. Burada ne istiyor bizden?
Aa, bir savunma alabilirim. Bir elektrik ve bir rüzgar. O zaman hemen sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Doğa büyücümüz hala yok. O yüzden hani elektrik ve bunu almak daha mantıklı. Mistik. Mistikmiş. Storm ve Mistikmiş arkadaşlar. Bu arada hasarların ismi. <laughs> Ben diyorum isimler ama. Ana görev. Lux Crown Guard Terbirisi yıkıntıların oradaymış, görülmüş. O zaman gidelim. Bekle bizi Lux. Lux bize çok sinirli. Çünkü biz onu ifşa ettik. Aha. Hikaye. Aa, Garen ve Jarvan. Yani Garen'i gördük zaten ilk başlarda ama Jarvan'ı görmeyi zaten bekliyordum. Ama görünce insan yine de bir mutlu oluyor. Capital düştü mü? Bu nasıl oldu? Büyü avcıları yapıyorlar ne yapabilirse her şeyi. Ha, büyü avcıları yapabildiği her şeyi yapıyorlar. Ama Sylas hala kafasına sahip. Babamın katili hala dışarıda bir yerde. İnsanları öldürüyor. Ve iki şehir onun elinde düştü. Jarvan zaten genç tahta geçiyor. Ve düşünce kafasını yıkaması çok da zor değil. Babam utanırdı Demacia'yı bu şekilde görmekten. Baban bu sallantının üstünden gelirdi. Ve sen de bunu yapacaksın. Sadece bir adamı durdurmamız lazım. Teşekkür ederim cesaretlendirme için Garen. Daha fazla haber getireceğim şu isyancılardan. Onun tavrı çok aptalca. <laughs> Shyvanas? Oh Shyvana. Dinliyor muydun? Evet. Garen'in kör umutlarını, yankısını iki oda <laughs> uzaktan duydum. Hatalı olduğunu mu düşünüyorsun? Garen iyi bir asker. Ama <laughs> kötü bir, aptal bir öğütçü.
<clears throat> Sylas'ı şeytan gibi göstermekten bahsediyor yanlış anlamadıysam. Umarım yanlış anlamamışımdırım. <laughs> Sylas, onu şeytan gibi göstermek sana barış getirmeyecektir. Barış getirmeyecek sana ya da Demacia'ya. Büyü avcıları çok fazla inançlı. Onlara çok fazla güç veriyorsun. Ben büyü avcılarına güveniyorum. Ben senin gözün içindekini görüyorum. Senin söylemene gerek yok. Onlar Demacia'nın her yerinde benim gibilerini avlamak istiyorlar. Kanında büyü akan. Her zaman senin tarafında, benim tarafımda bir yerin olacak Shyvana. Shyvana arkadaşlar zaten direkt büyülü bir karakter. Yarı ejderha hatta. <laughs> Şimdi yani Jarvan biraz burada kıyak geçiyor gibi geliyor bana ama. <laughs> Dönüştüğün kral hiç de uygun durmuyor yanında durduğun ejderha için. <laughs> Hadi bakalım. Tribimizi yedik. Bu arada Shyvana çok haklı burada. Sivana aslında Şayvan değil, Sivana. Büyü avcıların ideolojisini düşünürsek Sivana ile birlikte olması zaten saçma. Hani bilemedim Altan. Bizim elektriğe ihtiyacımız var. Ben bu elektrik büyüsünü seviyorum. Yalan olmasın. Düzenli alan vurması. Göstermiyor. Bana ulti gösteriyor. Evet, hep ulti gösteriyor. Bu da saçma bir hata mı artık bilemedim. Burada rüzgar düşmanımız. O yüzden onu aldım. Zehirli. Ah, konuşma kaçırdık. Umarım bana bir şans verir gibi sen bir şey diyor. Yani konuşmak için. Büyük ihtimal ilk bir Lux'la kapışacağız gibi. Aa, yine mi siz? Abo. Neyse ki. Yine de vurdular. <laughs> Yine de vurdular. Bakalım şimdi. Dön dolaş yine bana gel. Adlı bir haritamız var burada. Baktım hiçbir şey yok. Haritaya tekrar bakıyoruz. Ağaç kırmaca. Şey gibi, kral oyunun ismi gibi.
Her zaman yağma önceliğimiz. Yağma, yağma, yağma. Bu da yağmadan karşılığımı <laughs> aldık. Orayı topladık. Yeni bir büyümüz açıldı. Hortum atıyoruz. Evet, çok bir can sıkıcı. Ah. Gir ona. Zehirden de etkilenmedi. O zaman yavaş yavaş <laughs> dövelim ki <laughs> canımız acımasın çok. Orada yol gözüküyor. Burada da bir yol gözüküyor. Burada bir şey yok. Büyük ihtimal savaşma alanı gibi burası. Haritanın şeklinden de olabilir. Aa, kurbağalar. Kurbağaları çözememişim. O zaman neyse ki büyüler herkese vuruyor. <laughs> Aa, çok tatlısın. Ama sinir bozucusun. Aa, ne oldu? Az önceki yaratık ölmüş galiba arada. Ya da aşağı düştü yuvarlanıp. Emin değilim. Çok güzel duruyor burası. <laughs> Çok güzel duruyor burası deyip vurmam. Ülkemizdeki bazı şeyler anımsattı. <laughs> Evet. Videonun siyaseti var. <laughs> Evet. Yeni bir mekanik. Ağaç devirmece. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Devrilen ağaçların hepsi ölü ağaçlar. Yani ağaçları katletmiyorum. Serimizde en fazla zarar gören şeyler yaratıklar. Gördüğünüz gibi. O zaman ultimate. Hadi. Çok hasar vurmadı gibi.
Ha. <laughs> Kendimize çekebiliyoruz. Çünkü hafifler, normal diğer şeylerin üstüne atlıyoruz ama bunlar böcek gibi şeyler. O yüzden çok zor olmadı. Ama burada yol mu var? Yok. Bazı yerler yol varmış gibi gösteriyor. Yol yok. Sinirim bozuluyor. Birileri buradaymış zamanında. Aha. Allah şahidin o. <laughs> Hey sakinleşin. Düşmanınız değilim. Özür dileriz. Seni bir avcı zannettik. Siz Lux'ın kampındansınız değil mi? Onunla konuşmam lazım. Onun bir eski arkadaşıyım. Aşağıdaki yoldan. Bir avcıdan dikkat et. Ormanı arıyorlar. Aa, o zaman bize katılın. Gel bakalım. Gel bakalım. Güzel. Şu an her şey iyi gidiyor. Kamp bulduk. İnsan bulduk. Ne kadar çirkin bir yol güzergahı yapmışlar. Sanki bir şeyler varmış gibi duruyor harita bazen. Umarım derdim. Oy, nesin sen? Yani <laughs> kaplumbağa daha da yavaş olamaz sanıyordum. Dedi. Ne büyüsü geldi? Aa, etrafımızda rüzgar yapıyoruz. Da ateş büyüsü almadım. Şu an sinirim bozuk bu yüzden. Tamam, zırhını kıracağız. Heh. Özür dilerim hayvancık. Doğayı katlediyoruz. Üzücü ama yama. <laughs> Dur şimdi. Orada arayol var. Sırf bunun için cidden mi? <laughs> Bu arada ölü ağaçları devirmek genel olarak günümüzde de mantıklı çünkü yangın çıkma ihtimali onlara daha yüksek. Aha. Ateş büyüsü.
Sonunda yakalım şimdi abi. Sen gel. Seni öldürdükten sonra öteki dayıya da buz büyüsünü verelim. Tamamdır. Büyü gücümüz artmasının etkisini de görüyoruz bayağı bir şekilde. Şelale. Gidemiyorum. Yıkıverdim ağacı. Aha. Bir doğa büyücümüz oldu sonunda. Çok tatlı. Hey. Sen Lux'la birlikte misin? Hayır. Yalnızım. Sen doğa büyüsüyle onurlandırılmış olmalısın. Bu kadar hayatta kaldığına göre. <clears throat> Benim dostlarım kampa yakın. Antik kalıntılar orada. Senin güçlerini kullanabiliriz savaşta. Dövüşme benim alanım değil. Ama düşününce yardımcı olabilirim. Ama düşününce yardımcı olabilirim. Çok tatlı bir karakter. Ben sevdim. Dur şimdi. Doldurduk. Bir metin var burada. Hikaye. Yanlış anlamıyorsak bu bulduğumuz karakter aldatılmış, zulüm görmüş, sevdiği adam tarafından gibi. Tekrar bir bakayım. Yalnızlığı seçmiş doğada, o yüzden buradaymış. Yani yanımıza aldığımız kadın. Biz hala kuşu bulamadık bu arada. Bırakın beni. <laughs> Çok sıkıntılı bu grup. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Neyse ki büyüleri kullanmayı unutmasam da daha güzel olacak aslında. Evet. <laughs> İki parça mı yapsaydık bu videoyu? <laughs> O zaman arkadaşlar bir kayıt noktası buluna kadar devam edelim.
Hadi. Çok hoş. Güzel saklanmışlar. Yani büyü avcıların burayı kolay kolay bulmasının imkanı yok. Ve çok güzel. Hadi. Daha görebil... Yeni. Sen gel bakayım buraya. Tamam. Arkadaşlar burada bırakalım. Bu manzara eşliğinde bırakıyoruz. <laughs> Evet. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Umarım eğleniyorsunuzdur. Hoşça kalın.